Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz. Bugün elimizden geldiği kadar şarj dinamosunu neden değiştirmeliyiz sorusunu elimden geldiği kadar kısa, öz, doğru bir şekilde cevaplamaya çalışacağım. İnşallah yardımcı olacağız. Hemen bir hatırlatma yapalım. Bu videoda anlatmış olduğum olay tamamen kendi yaşamış olduğum tecrübeden ibarettir. Aynı zamanda video içerisinde geçen markalar, video içerisinde geçen siteler tamamen reklam ürünü değil. Sadece kişisel tecrübemi paylaşmak üzere olduğunu altını çizerek söylüyorum. Sadece yaşamış olduğumuz alışverişler veya sıkıntısız olduğu için, sorunsuz olduğu için bunları anlatıyorum. Onun haricinde başka bir şey yoktur. Bunu özellikle söylüyorum. Şimdi şarj dinamosunu neden değiştirmeliyiz? Şarj dinamosu durduk yere kolay kolay arızalanan, bozulan bir parça değildir. Bunu değiştirmemizin ana temel sebebi arabanın aküyü yeterince şarj etmemesi 1. Direksiyonun sertleşmesi 2. Arabanın yeterli derecede elektrik üretemeyip de arıza çıkarması sebebiyle oluşan sebep de 3. Yani bu 3 sebepten dolayı şarj dinamosunu değiştirebiliriz. Hemen ele alacak olursak, eğer arabayı çalıştırdığınız zaman araba 13.8'in üstüne çıkmıyorsa, bakınız 13.8'in üstüne çıkmıyorsa, ta ki ne zaman ışıkları açtığınız halde dahi 13.8'in üstüne çıkmıyorsa, yani aşağısına geliyorsa 13.5, 13.3, 13.2, 13.1 oluyorsa demek ki ya kömürde ya şarj dinamosunda bir problem var demek. Bunu bilin. Arabayı çalıştırdık. Arabayı çalıştırdıktan sonra 14.1 çok güzel. Ama arabayı çalıştırıyoruz. 14.1 biraz zaman sonra geçiyoruz. Direksiyon gene sertleşiyor. Yani ilk başta 14.1 oldu. Direksiyon yumuşacık ama sonradan 13.3'e, 13.2'ye indi. Direksiyon gene taş gibi oldu. O zaman gene bir arıza olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumda ne yapacağız? İlk önce kömür kontrolü yapacağız. Bazı şarj dinamolarında kömür kontrolünü yapabiliyoruz. Bazılarında yapamıyoruz. Bunun da sebebini ben bilmiyorum. Bana sormayın lütfen. Yapabileceğimiz olay şudur. Hemen şu üzerimizdeki olanı göstereyim. Bu görmüş olduğunuz kömürü kontrol edilebilir olanı. Burada bir kapağı var. Bu kapağı çıkardıktan sonra buradan kömür konjektörünü çıkarabiliriz. Şu an konjektörüm benim nerede bilmiyorum, inanın. Ben bunun konjektörünü değiştirdim. Lakin işe yaradı mı? Yaramadı. Neden? Yuva yapmış. İşte onu da ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Hemen kaldığımız yere devam edelim. Kömür kontrolü yaptık. Kömür kontrolünü yaptığımız zaman kömürlerden bir tanesi kısalmış, bir tanesi uzun. Kömür değişimini yapmadan önce kesinlikle yuva yapmamış olması lazım. Yani hemen şurayı bir daha gösterelim. Bu sefer detaylı göstereceğim.
Şu görmüş olduğunuz sarı bölümler kömürün takıldığı yerler. Şu an çeviriyorum. Şu aşağıda olan kısım, parmağımı sokmaya çalışıyorum. Heh, burası. Şu aşağıdaki olan yuva yapmış. Yuva yaptığı için kömür oraya değmiyor. Kısa kalıyor. Haliyle siz oraya kömürü ne kadar ittirirseniz ittirin veya ne kadar değdirirseniz değdirin çok daha erken bitiyor. Çünkü orada yuva var. Yani yuva açılmış, kömür değmiyor. Bu sefer orası hızlı tükeniyor. Haliyle işte arabayı ilk çalıştırdığınız zaman 14.1 çok güzel ama arabayı kullanmaya başlıyorsunuz 13.5'e veya 13.3'e düşüyor. Bunun sebebi işte bu. Yani o yuva yaptığından dolayı o şarj etme sorununu yaşatıyor bizlere. Bu sebepten dolayı eğer gene alalım. Bunu çıkardınız şarj dinamosunu. Şu görmüş olduğunuz gibi bakınız, daha detaylı göstereceğim. Şöyle bir yuva açılması olduysa geçmiş olsun. Bu şarj dinamosundan hayır gelmez. Ne değişecek? Konnektör. Yani bunun içerisindeki o dönen parça var. Yani bobinin içerisinde dönen bir parça var. Hemen şuraya koyalım. Ding. Evet, şu görmüş olduğunuz konnektör. Eğer bu konnektör değişirse işler düzelebilir gibi. Ama ben onu değiştirmedim. Neden? Zaten kendisi 1500-2000 lira. Şarj dinamosu komple 4000 liraya veya 3000 liraya bulabiliyoruz. Niye durduk yere ben 1500 lirayı verim? Bir de ne olacağı belli değil. Haliyle eğer öyle bir durum varsa, yani yuva yapma durumu varsa hiç kurcalamayın. Ne kömür almayla ne bilye değiştirmeyle uğraşmayın. Direkt ama direkt şarj dinamosunu değiştirin derim. Haricinde ne vardı biraz önce ne söyledim? Şarj etmiyorsa oraya geçtik. Ondan sonra direksiyonun sertleşmesi veya elektrik aksamı ile alakalı problem gene bu yerden kaynaklanıyor. Gene bu sistemden kaynaklanıyor. Mesela arabayı çalıştırdık. Çok güzel araba çalışıyor. Ama tıkırtılar var. Yani istediğimiz gibi değil. Şarj dinamosundan ses geliyor. Vi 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 diye veya o genelde V kayışından oluyor. G böyle civ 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 diye böyle aynen diye ses yapıyor. O genelde o bilyaların artık öldüğünün, içerisindeki rulmanın, tamam mı? Bunun içerisinde iki tane rulman var. Hem burada hem de burada. Büyük ve küçük olmak üzere. O rulmanların içerisindeki gres yağının özelliğini bitirdiği, artık ses yapmaya başladığının habercisi. Bu durumda rulmanları değiştirebiliriz. Lakin ne zaman değiştirebiliriz? Bunun konnektörü sağlamsa, yani bunlar yuva açmadıysa, bu görmüş olduğunuz konnektör temizse, şu görmüş olduğunuz konnektör Temizse, yani hiçbir sıkıntısı yoksa, konjektörü taktığımız zaman, yeni kömürleri taktığımız zaman eşit bir şekilde birbirine değiyorsa o zaman bilyaları değiştirmeye gidebiliriz. Ben böyle bir hata yaptım. Hem dedim ki konjektörü değiştirelim, yani o kömürleri, hem de bilyaları. Bilyalarda ses çıkarmaya başladı. Zaten bildiğim kadarıyla arabanın orijinal şeyi bu. Arabada 300-305 bin kilometrede belki bir iki kere değişti bu şey. Siz söyleyin. Konjektör. Onu da hesaba kattığımız zaman bayağı bir gitmiş. Dedim ki rulmanları değiştirelim. Rulmanları değiştirdik. Tertemiz, sıfır. Aleykümselam dayı. Rulmanlar yanlış hatırlamıyorsam tanesi 300 liraydı ya da 280 liraydı. İkisi bize ya 500 ya da 600'e denk geldi. Yaptık. Ne oldu? 600 lira oradan gitti. Konjektör de 1000 liraydı. Ne oldu? 1500 lira. İşçiliğini biz yaptık. Oradan kurtardık ama 1500 lirayı yapmamıza rağmen gene arıza devam etti. Yani bizim istediğimiz gibi sonuç elde edemedik. İşte o sebepten dolayı eğer konnektörde eksilme varsa kesinlikle şarj dinamosunu değiştiriyoruz. Şarj dinamosunu neden değiştirmeliyiz sorusunu elimden geldiği kadar cevaplamaya çalıştım. Şimdi şarj dinamosunu değiştirdiğimiz zaman veya değiştirdikten sonra ne yapmalıyım sorusuna gelebiliriz. Ben şu an arabanın üstlerine Hella marka 100 amper şarj dinamosu taktım. O takmış olduğumuz şarj dinamosunda hiçbir sorun, hiçbir sıkıntımız yok. Elhamdülillah rahat bir şekilde kullanıyoruz. Yani iyi ki de değiştirmişim. Keşke zamanında değiştirseydim diyorum. Yani buna bu kadar masraf yapacağıma onu baştan değiştirseydim 4000 liraya çok rahat halletmiş olacaktık. Ne oldu? Acı bir tecrübe oldu. Yani tabii ben bunları önceden yapmıştım. Yani başka arabalarda yapmıştık. Mesela kömürünü değiştiriyoruz, hiçbir sorun olmuyor. Devam ediyor. Veya bilyalarını değiştiriyoruz, hiçbir sorun olmuyor. Devam ediyor. Hani o eski tecrübenin de biraz hatası diyebiliriz. O konuyu geçtim. Şimdi yeni takmış olduğumuz Hella şarj dinamosuna şöyle bir olay var. Çok fazla arkadaş mesaj atmış bu konudan dolayı. Ben Hella şarj dinamosu aldım. Usta benim şu görmüş olduğunuz kasnağı değiştirdi. Eski olan kasnağı yeni şarj dinamosuna taktı. Allah Allah, neden böyle bir şeyler yapmışlar veya neden böyle yapılması gerekiyor diye düşündüğüm zaman şu görmüş olduğunuz bu arabanın üstündeki, yanlış hatırlamıyorsam Bosch muydu, Delphi miydi, neydi, şuralarda bir yerde yazıyordu. Yanlış hatırlamıyorsam Delphi olması lazım. Şu görmüş olduğunuz yer dümdüz hizalı. Onda ise hafif bir boşluk var. Yani Hella olanda. Bu sorun diyorlar. Hayır kardeşim, niye sorun olsun? Zaten bunun şeyi 4 tane, bakınız 1, 2, 3, 4 tane. 4 tane kanallı. O 4 tane kanala oturduktan sonra eğer gerginiz sağlamsa, bir kaza yapmazsanız veya V kayışı bir yere takılmazsa o kolay kolay oradan çıkamaz. Zaten oradan 15'li anahtarla çıkartırken adamın canı çıkıyordu. O durduk yere nasıl kayış Buradan atlayıp da buraya gelsin. Onu çok fazla dert edenler olmuş. Şu an ben aşağı yukarı 1000 kilometre kadar bir yolculuk yaptım. Bir sorun olmadı. İlerleyen zamanlara doğru ben aynı şekilde aynı kasnak üzerinden kullanacağım. Bir sorun olur mu olmaz mı hep beraber göreceğiz. O kasnağı da hep beraber görelim. Hatta şöyle yapalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi kasnak ile kayışın arasında hafif bir boşluk var. Ama o boşluğun olmasının sebebi bir arıza veya bir sorun değil. Onun bir sebebi vardır ama ben şu an hatırlamıyorum. Haliyle onun bir sorun olacağını düşünmüyorum. Eğer bir sorun olsaydı zaten ben 1000 kilometre yaptığım esnada onu görebilirdik. V kayışı ile alakalı hemen bir şey daha göstereceğim. Hemen V kayışını alıp geliyorum. Bu arabanın üzerinden çıkarmış olduğum eski V kayışı. Ben bunu değiştirmesem gene değiştirmezdim. Gene kullanabilirdim ama dışarıdan çatlama değil de içeriden hafif çatlama yapmaya başlamış. Mesela şunu kıvırdığımız zaman şöyle bir çatlama meydana geliyor. Bakınız şu telefonda adam akıllı bir sabitlese. Şimdi ön kamerada olduğu için doğru düzgün sabitleyemiyor. Arka kamerada olsa deli gibi sabitler ama böyle şöyle delikler var. İşte bu adamın canını sıktığından dolayı bir de bu ne kadar sağlam olsa da gevşeme yapıyor. Bunun belli bir zaman sonra gevşeme özelliği var. Haliyle bu sebepten dolayı bunu değiştiriyoruz. Yoksa aksi takdirde bu çatlamış, şöyle olmuş, böyle olmuş sebebinden dolayı kolay kolay değiştirmeyiz. Bak mesela şu bir değiştirme sebebidir. Bakınız ben bunu önceden görmemiştim. İyi ki de değiştirmişiz. Bak. Bu içeriden yemiş. Bunu nasıl olduysa kesilmiş mi, çatlamış mı? Bir yere bir şey değmiş. Bayağı bir zarar görmüş. Her neyse. Şimdi gelelim biraz önceki anlattığım meseleyi kısa özetle geçip bitirecek olursak bayağı uzattık videoyu. Şu görmüş olduğunuz şarj dinamosu. Bu da kasnağı bu şekilde oturuyor. İşte bizim Hella'da şurada hafif bir boşluk var. Şu kısımda, dış kısımda. Bu bir sorun değil. Eğer ki bu şu iç tarafta olsaydı o zaman bir sorun olurdu. Neden? Çünkü böyle yaptığımız zaman şu tarafta V kayışının kasnağı kalıyor. O kasnak burayla, yani burayla olduğu zaman 0'a 0 tam oturuyor. Lakin boşluk burada değil de iç tarafta olsaydı tam oturmazdı, o zaman sıkıntı olabilirdi diyebilirim. Ben bu almış olduğum hem V kayışını hem de şarj dinamosunu onlineyedekparça.com'dan aldım. Bu zamana kadar almış olduğum birçok internet sitesinde her birinde sıkıntı yaşadım ama şu zamana kadar sıkıntı yaşamadan aldığım elim tam zamanında adresime ulaşan onlineyedekparça.com oldu. O abilerimizden, ablalarımızdan da hepsinden Allah razı olsun. İşlerini rast getirsin diyorum. Bazı şirketler var, bazı siteler var. Ürünü iade ettiğimiz halde Ücret iadesi yapmadılar. Yani böyle komik bir durum var. Başından kalsın istemiyorum zaten. Haliyle diyeceğim budur. Onun haricinde yapabileceğim, söyleyeceğim başka bir şey yok diyebiliriz. Şarj dinamosunu değiştirmeli miyiz? Eğer kendinden geçtiyse, direksiyon sertleştiyse, ondan sonra kömürü değiştirmenize rağmen hala sertlik devam ediyorsa o şarj dinamosunu değiştirin, kurtulun. Başka da bir şey demiyorum. Videomuzu izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Kendinize iyi bakınız. Yeni videolarda inşallah görüşeceğiz. Eğer Allah nasip ederse, bir sıkıntı olmazsa yarın SR09'dan SR07'ye neden geçiş yaptık ve Albion Performans bujisi hakkında kısa bilgiler paylaşacağım. Videoyu paylaşacağım. Hepinize tekrar tekrar Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakınız.